Size bir Nevşehir kınası göstereyim. Üç gün sürüyormuş düğünleri. Peki mezarlığın yanında olması?
Rinna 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 rin yarim. El benim nazlı yarim.
Şimdi Kaymaklı Yeraltı Şehri'ni gezeceğiz.
Kırmızı giriş, mavi çıkış. Al bırak Allah.
Baksana alt gözüküyor.
Bu şey mi? Cehennem?
Bak bak. Çok eğilecek de ay çok dar.
Kırmızıyı takip edin.
Değil, gel. Rahat rahat gel. Oraya da bakabilirsin. Kırmızıdan devam et.
Şimdi bak.
Ha.
Nedir abi ya?
Ama detaylara bak, detaylar, bir dakika detayları kaçırmayın. Hep girip bakın yani.
Bakıyorum.
O zaman şey yok muymuş ya? Uzun boylu adam yok muymuş? Ha?
Mezarlık.
Mezarlık mı?
Evet.
Ulan bir Fatih, bir Fatih olsaydı mı?
Ben ufak boyluyum ben.
Daha böyle gidecek mi?
Bak burası yedi kat aslında. Dört kata iniyorsun.
Ne zaman çıkıyoruz?
Üç kat tadilatta. Daha çok ineceğiz.
Ben inmek istemiyorum.
Bak böyle ara ara, ara ara böyle dur yerlerde.
Ya bu da şarkı güzel. Bak arayla böyle yerlerde dur.
Ha.
Bak şurada.
Çok dar.
Ha bak burası o kadar şey değil.
Ne değil?
Bu bir yer çok dar.
Ay çok şükür ya Rabbim, bu nedir? Şu anda Göreme Açık Hava Müzesi'ndeyiz. Burayı dolaşacağız. Önce küçük bir çarşıya giriş yapıyoruz. Sonrasında da Açık Hava Müzesi'ne giriş yapacağız. Yusuf yine tuvaleti soruyor.
Ve Yusuf abi be seni kim tutar? Maşallahım var.
Bak.
Benim maşallahım var ha.
Öyle sen beni boşuna dert verme yavrum, gaza gelmem.
Arkasından benim çıkmam kötü oldu. Nasıl tutacağım ben onu?
Abi o bu ne? Bu nasıl basamak?
Huh.
Gidiş geliş yapsalarmış, iyiymiş de.
Bir tane daha koysalarmış.
Alamam şu an. Nasıl alayım?
Ay.
Abi karanlık maranlık. Yavaş gidin, aman dikkat.
Orada altı yazıyor, neymiş?
Aa, karanlık kilise. Karanlık yollardan geçtim.
Ha, bak bunda çökme sıkıntısı var sanırım.
Allah Allah.
Bak şey koymuş.
Aa, güzel, evet.
Ama karanlık.
Uh. Yine bir karanlığa doğru giriyoruz. Ha? Karanlık oda burası mı yani?
Şu anda Üç Güzellere geldik. Harika bir manzara var.
Bunlarla birlikte.